Son noktayı koymak üzereydi. Az önceki round sonunda Dr.
Ohoho! İki skor birden.
Gupo'dan bir karbon. Herkes ayağa kaldırdık Beşiktaş'ta vallahi.
Evet.
<laughs> Vons'un cevabı var ama Woody dördüncü killini aldı. Bir ace gelir mi diye bakacağız artık.
Gelebilir çünkü Mons'un yerini çok iyi biliyor.
Woody açıldı ama Vons biraz uzaklaştı ondan. Woody tahmin ediyor. Şimdi ace sal laflarıyla beraber <laughs> üzerine gidecek ve Woody'den sezonun ilk ace'i gelmiş oldu.
<laughs> Mons hediye etti bence burada.
Zaten Şener onu bekliyordu hani bombayı kurmak için.
Evet. Evet. Duvar arkasından. İlginç. Oo, kapının arkasında.
Oo! Bunu ilk kez gördük. 2 gündür maç sunuyoruz. Bu sene ilk kez gördük. Kapıdan Surprise'dan çok güzel bir wallbang headshot. Always ve Beku son kalan iki isim Always'ten çok güzel dönüp bir flick.
Çok iyi gördü.
Vasili'ye pitteki oyuncu da vuruyor.
Devamı geliyor.
Always yine omuzlarını aldı Çamlıca Espor'u. İki oturdu yalnız oraya ve Always 3. freni çıkarıyor. Dr. Gupa'yı da vurdu. Always dedi ki ben hala ölmedim. Ben ölmeyince de Çamlıca'nın bir şansı vardır. Müthiş oyun. Nereye? Oo, yapmak alışık olmadığımız bir miss. Aman aman.
Ohoho, Karbon!
Aman aman.
Yakup!
Yani kaçırdı. Aa nasıl kaçırdı diyemeden hemen telafi ediyor ki. Yani hiçbir şey diyemiyoruz ya Yakup'a. Son kalan isim Vasili. Şu an limana doğru gelecek. Arkalayabilir. İlk oyuncu çok iyi. Görmezden geldi diyelim ki.
Vasili.
Nadli'ye doğru gidecek. Ama tabii ikinci oyuncu için zamanı var.
Vasili!
Çok güzel bir oyun.
Yani bu tarz oyunları çok seviyor Vasili. Mozi ile birlikte puanları eşitleyecekler.
Oo, kedi yani şu an yanıyor. Alevi aldı. Üçüncüsü de geldi kediden.
Kedi neler yapıyorsun?
Diğerlerinin üzerine gidecek mi? Pozisyon değiştirmiş. Tekrar kırın oraya doğru geldi.
Şu an 4.
Rakibini duyuyor. <laughs> Ace'e doğru gidecek mi?
Bu gidişatla ellerindeki roundları vermeye devam ederlerse büyük sıkıntılar onları bekliyor.
Timing yaptı.
Wow.
Biraz riskli hareketler yalnız.
20 saniye.
Şimdi 20 saniye ve birebir kaldı. Flint'in 25 canı var sadece. Mavera şöyle bir kapıdan delik fake'ini attı.
Çok acele etti. İşe de yaradı mı?
Yakalayabilir mi? Yakın mesafe Flint onu bekliyor Mavera'dan.
Muhteşem oyun.
Çok akıllı bir oyun. Çok başarılı bir oyun.
O A'da tek başına Hero. 3'e 1 pozisyonda kalacak.
Sence bu bir sorun mu? <laughs>
Yani az önceki round'u göz önünde bulundurursak <laughs> bence bu sorun olmayabilir ama şu an bakalım Ero bir önceki rounddaki soğukkanlılığını koruyacak mı?
Aman aman, işte o yüzden demiştim bu bir sorun mu diye. Arrow uçanı kaçanı vurmaya devam ediyor. Ve 25 saniye şimdi yavaş yavaş Arrow pikliyor ama Always için çok kolay bir vuruş. İkincisi de geldi Always'ten. Smoke içerisinde artık Fenerbahçe eriyecek. Always dördüncü killini aldı Smoke içerisinden. Onda smoke yok, onu söyleyebiliriz. Bizde smoke görünüyor ama onda yok. Hala iki oyuncuyla beraber side'dan Mesic ikincisini beklemeyebilir. Aloş'a çok iyi savunma. Üçüncüsü de geldi Aloş'tan.
3 de geldi Aloyşa'dan.
Olarak kaçacak. Yalnız B A savunmasında Mexic resmen ipe dizdi.
Extreme.
Düzeltiyorum, Extreme. O ambulansın yanından çok iyi bir zamanlamayla çıkıp ipe dizdi ve tüm Beşiktaş oyuncuları neredeyse düşürdü. Hala fark etmediler.
Ay Flash çok iyi unutturdu kendini orada.
Fark etmediler. İlk kill geldikten sonra da fark etmediler. Bu arada ambulansın altından çok iyi bir açısı vardı Subu'nun. Birebir trade oldu. Şimdi pitte hala Subun var. Canı çok az kaldı. Brave üzerine koşabilir ama.
Uuu.
Subun! Hata yapmıyor Subun.
Yani bir takım katliamı, bir team kill geliyor Suvun'dan.
Canı çok azdı.
Odaklanmış durumda Kivs. Oo.
Çok güzel savunma Kievs'den.
Oo, 4 gelir mi Kivs?
Üçüncüsü de geldi. Az canı kaldı Vitra'nın. Kievs'den muhteşem bir savunma ve daha 68 canı var. 4 oyuncuyu vurdu.
Şu an spam bölgesi olarak en önde doğdu. Bakalım orada geri skorunu alabilecek mi? Aldı. İkinci de gelebilir. O da geliyor.
Aman aman. Aman aman.
3.
Üçüncüsü de geldi.
Dördüncüye de çok yakın şu an.
Herkesi vurmaya devam ediyor Quadro. Ay şu an hareketleri var. Fake olarak A'yı kullanmaya devam edecek Modzi. Mezarlıkta anarşiyi gördü. Mexic ikinci skorda geliyor. Ev altında Shine Aizen, sen nereye bakıyorsun? Mexic tek başına A'yı boşalttı.
72'ye kadar düşürdü canını.
Evden gelen ikinci oyuncu da gördü. Çok güzel headshot.
Kivs.
Kievs'den muhteşem oyun. Yani rifle'ının mermisi bitti. Benim daha bir silahım daha vardı. Pistolünü çekti. Muhteşem iki tane headshot.
Klein tek başına kalan isim. 3'e 1 durumda bakalım. Çok aceleci bir davranış.
İki tane güzel skor. Beralp'in de yerini biliyor Klein'den. Müthiş bir round.
Şapkadan tavşan çıkardı.
Müthiş bir round. Şimdi Temi onu bekliyor. Tabii önce piklerse Temi çok akıllı. Yani hiç göstermedi kendini orada Temi'den.
<laughs> Otoparka soktu şu an tek başına İstanbul Espor'u.
Rov diye. Müthiş, müthiş skor.
Üçü de görecek şu an Temi.
Yani Temi şu an smurfliyor. Yani tek başına koşuyor, aim ısındırıyor.
Ya.
Yakın gelecek bir oyuncu bekleyecek mi? Hayır, smoke'lardan çıkıyor. Çok cesur hareketler. Aloşa'nın müthiş bir headshot.
Oo, Aloşa! İki kill üst üste, üçüncüsü mü geliyor derken Aloşa tek başına A'yı sokuyor şu an takım arkadaşlarını.
İkincisi de geldi. İki tane B savunmacısı hala duruyor Beşiktaş'ta. Düşmediler. Şimdi Wolf açılacak. İyi bir timing ama ikinciyi beklemeyecektir ama.
Oo, wow!
Müthiş bir vuruş. Harika bir vuruş Wolf'tan. Swoon 72 can. Şimdi yerden bir 98 almaya çalışacak. Çok güzel vuruş.
Oo, nasıl bir vuruş?
Bir tane daha çıkardı Swoon. 1 vs 2'ye getiriyor.
Yani Zoom'un açılmasını beklemeden muhteşem bir quick scope'la orada kill almayı başardı.
Yani bir A tarafında hızlı bir entry'sini buldu. Beralp'in yardımı var. Beralp'ten çok iyi savunma. Ve Beralp tek başına A site'ı savundu.
Beşiktaş'tan her oyuncunun ilk roundlarda bir böyle 10-15 canlı kaldığını görüyoruz sürekli.
Evet. Bu arada evet, Dr.
Oo.
Gupo'dan sniper vuruşu gibi Always'e bir tek. Gerçekten müthişti. Yeri de belli oldu. Baskı attıracaktır Galatasaray. Üzerine iki oyuncu birden bekliyor. Always'ten müthiş bir savunma.
Yani 3 headshot üst üste, harika bir oyun.
İnanılmaz. Forza şu an çok iyi okuyor.
Çok akıllı oyun.
İkinci oyuncu, hatta üçüncüyü de bekleyecek.
O Forza, Forza.
Mükemmel oynadı Forza. Yani haftanın en güzel hareketlerinden bir tanesi ve belki de hani movie'ye çıkacak kadar harika bir oyun. Ve Smoke'tan Prefire, Mavera, Kivs'in giriş skorları geldikten sonra Kivs tek başına boşalttı B'yi. Bomba kurulacaktır. Bu arada Vasil yine çok zorlandı. Beralp uçarak atlayarak o kill'i alıyor. Kimse bakmayabilirler. Kivs yakın mesafe bir kill daha çıkarıyor. Kivs müthiş oynadı.
Oo Kivs.
Ace'e gider mi? Ace geldi Kivs'den. Unity de gördü. Onu bilerek vurmayacak.
Bıçak gelir mi?
İkinci kill almak için bekleyecek diye düşünüyorum. Çok akıllı oynadı.
Çok akıllı oyun. Çok akıllı oyun.
Mavera'dan iki oyuncuyu birden aynı hizaya getirdi.
O Mavera.
Killleri aldı. Müthiş oyun. Mavera'dan 3. kill de geliyor.
Mavera muhteşem bir oyun Mavera'dan.
Yani bence haftanın videosu bu olacak. Müthiş oynadı gerçekten.
Bence de öyle.
Yani tecrübeli oyuncu diyebiliriz. 5 retake çok zor gerçekten bu oyunda. Erol şimdi zamanlamalarla çok güzel zıplayıp Shine'ini düşürdü ve ilkini başlattı.
Evet. Muhteşem bir zamanlama yani. Orada şapkadan tavşan <laughs> çıkardı.
Aman aman!
2 Erol neler yapıyorsun?
<laughs>
Ya çok kolay değil mi?
Yani bu kadar kolaysa bu oyun ben de başlayayım yani oynamaya diye.
<laughs>
Erol herkese gösterdi. Üçüncü killini de aldı. Site'deki oyuncuya karşı da.
3 gelir mi? Alafan yani.
Yani Alafan artık bunu ben vurayım sen vurma dedi.
Yakut 1'e 2 pozisyon yakında.
Oo Yakut.
Müthiş çıktı. Woody'ye önce bir kol attı. Şimdi ikinci rakibinin de yerini gördü.
Yakut.
Yakut inanılmaz bir round.
Yani çok iyi.
Son kan isim Şahin Erzen. Canlar az rakiplerinden ikisini birden buldu.
Oo Şahinayzen.
Ve üçüncüyü de buluyor.
Şahinayzen muhteşem.
Toplamda dördüncü kill Şahin Erzen'den. Kedinin kili. Kedi şimdi B'ye kaçmaya çalışıyor.
İkinci rakibini göre harika bir kill geldi kediden.
Oo, İnanılmaz yani.
Harika bir kill.
İnanılmaz bir vuruş. B kontrolünü alacak şimdi Kedi. Fenerbahçe diğer oyuncuların bakalım tercihleri ne olacak? B'de bir isim var. Direktlik rakibini bekliyor. Yani Kedi'den müthiş oyun.
Kedi neler yapıyorsun kedi?
Haftanın en güzel hareketi olabilir belki de. Kedi'den müthiş bir savunma. Şimdi rakibinin vücudunu gördü. Diğer oyuncunun uzunda olduğunu tahmin ediyor.
Oo Rayix.
Ryrix'ten müthiş bir oyun. 3 kill aldı. Bomba da çözecek. Yani short'tan gelişinden anlamıştım desem. Picon Always'i düşürüyor ama yeterli değil. Yakın mesafe.
Oo Pikon.
Picon çok güzel bir vuruş daha yaptı.
Canı da yeterli şu an.
Üçüncü vuruş da geliyor.
O
Hatta toplamda 4 oldu.
Pikon neler yapıyor? Onun da farkında.
Yalnız onu da okursa inanılmaz bir oyun.
Oo Pikon muhteşem.
Picon yani Kedi'nin oyununa bence güzel bir cevap verdi. Dedi ki haftanın en iyi hareketi benden gelir.
Haftanın en iyi hareketlerine selam olsun o zaman.
Aynen. Yakut pozisyon değiştirdi bu arada bombayı kurduktan sonra. Fayda beraber kapıdan girdiler şimdi. Yakut ilk killini kaçırdı. Pistolünü çekti.
O Yakut.
Rakibinin yerini biliyor.
Yakut.
Yakut'un alıştığımız clutch roundlarından bir tanesi. 1'e 2. Mesut'ta eğer bir rotasyon gelirse döndükleri noktada rakiplerini bekliyor olacak. Orada Woody'yi gördü. Görür görmez kill'i çıkardı. Mesut'tan ikinci hareket de muhteşem. Son kalan isim Flash olacak.
O seriden sniper tercihi beklemedikleri bir tercih. Bu noktada oldukça işe yaramış gibi gözüküyor.
Müthiş.
Flash bu arada.
Müthiş. Yani Suvu'nun arkası dönükken onu dikkatlice izledi. Tetiğine hakim oldu ve doğru zamanda doğru kill alarak da 2-1'i müthiş bir şekilde takımına kazandırıyor. Kısaya doğru Anarşi çok iyi timing yaptı. 2 kill birden aldı. Son kalan isim Ross. Kapıdan ve Anarşi'den 3. kill geliyor. Çok iyi savunma. Normalde uzun savunması yapan Anarşi'nin bu kez kısa tarafa çok etkili olduğunu gördük. Smoke'lardan rakibin base'ine kadar gitti. Çok risk aldı. Köşeye doğru geçti.
Tam beklemeyecekler sanırım onu.
Mavera o kadar yakın beklemiyordum Mavera.
Evet Maveri.
Biraz daha hasar Pikaon'a verildi. Oraya sıkışmış durumda. İki tane İstanbul Espor oyuncusu.
Ya hala da o Messi.
<laughs> Maxi içinde bekleyeceğim dedi.
Ya inanılmaz oynuyor.
Çekti pistolünü. Rakiplerini kovaladı. 2 kill daha aldı.